Merhaba. Eskiden okul yöneticisi denildiğinde aklımıza ne gelirdi? Ceketinin cebinde cetvel, yüzünde ciddi bir ifade, elinde dolu bir ajanda. Disiplin, düzen, kural. Artık işler değişti. Bugün müdürleri sadece okulu yöneten değil, aynı zamanda geleceği şekillendiren liderler olmak zorunda. Peki o zaman şu soruyu soralım. Okul müdürü müyüz yoksa bir C E O mu? Gelin birlikte bakalım. Yeni nesil eğitim lideri kimdir? Ne yapar? Nasıl düşünür? Geleneksel okul müdürü modelini hepimiz biliriz. Kuralları uygulayan, programı kontrol eden, öğretmen devamsızlıklarını, öğretmen nöbet çizelgesini takip eden biri. Yani daha çok yönetsel bir figür. Ama bugün okul müdürleri sadece okulun düzeninden değil, geleceğe yön vermekten sorumlu. Tıpkı bir C E O gibi. Evet, yanlış duymadınız. C E O gibi. Peki bir okul müdürü neden bir C E O gibi düşünmeli? Çünkü artık eğitim kurumları sadece ders yapılan yerler değil. Marka yönetimi var, itibar yönetimi var, kriz yönetimi var, veli memnuniyeti var, öğretmen motivasyonu var ve en önemlisi geleceği okuma ve geleceğe yön verme sorumluluğu var. Gelin küçük bir karşılaştırma yapalım. Geleneksel müdürün odağı düzen ve denetim iken C E O modeline göre yeni nesil eğitim liderinin odağı vizyon ve strateji. Geleneksel müdürün rolü yönetsel iken yeni nesil eğitim liderinin rolü liderlik ve motivasyon. Geleneksel müdürün iletişim tarzı emir komuta iken yeni nesil eğitim liderinin iletişim tarzı katılımcı ve ilham verici. Geleneksel müdürün yönettiği kaynaklar insan ve zaman iken yeni nesil eğitim liderinin yönettiği kaynaklar insan, zaman, bütçe ve teknoloji. Geleneksel müdürün başarı ölçütü not ve disiplin iken yeni nesil eğitim liderinin başarı ölçütü gelişim, etki ve sürdürülebilirlik. Yani artık eğitim lideri sadece öğretmenleri koordine eden bir müdür değil. Aynı zamanda stratejik plan yapan, öğretmenlerini geliştiren, veliyle güçlü bir iletişim ve bağ kuran, krize çözüm üreten bir vizyoner. Peki bu değişim nereden kaynaklanıyor? Bu değişimin kaynağı dijital dönüşüm, Z kuşağının öğrenme tarzı, veli beklentilerinin değişmesi, kurumlar arası rekabetin artması ve küresel eğitim trendlerinin zorlayıcı etkisidir. Bu nedenle okullar artık geleneksel yöntemlerle yönetilemez. yirmi birinci yüzyılda eğitim liderliği artık sadece yönetmek değil, aynı zamanda ilham vermek, değişim yapmak, geleceği inşa etmek. Müdürlük artık bir pozisyon değil, bir vizyon meselesi. Ve her okulun, her eğitim kurumunun gerçekten buna ihtiyacı var. Peki sizler bu konuda ne düşünüyorsunuz? Sizce okul müdürü bir C E O gibi mi davranmalı, yoksa eski tarz yönetim daha mı etkiliydi? Yorumlara yazın, birlikte tartışalım. Bu tür içeriklerin devamı için videoyu beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Geleceğin eğitim liderlerini hep birlikte keşfedelim.